Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımda yapımı çok kolay, çok amaçlı, her yerde kullanabileceğiniz harika bir örgü modelinin anlatımını yapıyorum. Modelimiz iki şişle örülmüş. Şurası da arkası. Bu modeli bayan yeleklerinde, çocuk yeleklerinde, battaniye, atkı, bere, hırka, şal, dilediğiniz örgü çeşitlerinizde kullanabileceğiniz çok kolay ve kullanışlı bir model arkadaşlar. Bu modelimi yaparken üç numaralı şiş kullanıyorum ve orta kalınlıkta bir bebe ipi kullanıyorum. Modelimin ilmek katları on iki ve on ikinin katları artı yedi ilmek. on iki ve on ikinin katlarında ilmeklerinizi oluşturun. En sonunda fazladan yedi ilmek eklemesi yapın. Modelimiz örgümüzün birinci sırasında arka yüzde kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimi normalde örmeden alıyorum. İlk sıra olduğu için kenar ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimden sonra beş ilmek ters örüyorum. Bir ilmek arttırdım. iki ilmek ters ördüm. Bir ilmek arttırdım. üç ilmek, bir, iki, üç. üç ilmek birlikte kestim. iki ilmek ters ördüm. Böylece bir model bitmiş oldu. İkinci modele geçiyoruz yine. beş ilmek ters örüyorum. <clears throat> Bir ilmek arttırdım. iki ilmek ters ördüm. üç ilmek birlikte ters örerek kesme işlemini yaptım. iki ilmek ters ördüm. Bir arttırdım. Kalan ilmeklerim normalde beş tane örüp bir sonraki modeli tekrarlıyorum. Ben burada iki model gösterdiğim için çıkışta altı ilmek ters ördüm. Modelimin arka yüzüne geçiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Arka yüzde hiçbir işlem yok. Kenar ilmeğimden sonra ilmeklerimin tamamını ters örgü olarak örüyorum.
Üçüncü sırama geçiyorum. Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra beş ilmek ters alıyorum. Bir ilmek düz, bir ilmek arttırıyorum. Bir ilmek ters, üç ilmek birlikte kesiyorum. Bir ilmek ters, bir artırıyorum, bir düz. Bir model bitti. beş ilmek ters örüyorum. <clears throat> beş ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmek düz, bir artırdım, bir düz. üç ilmek birlikte kestim. Bir ilmek ters, bir arttırdım, bir ilmek düz. Kenar ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra arka yüzdeyim, ilmeklerimin tamamını ters örgü olarak örüyorum. Modelimin ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra beş ilmek ters örüyorum. iki ilmek düz ördüm. Bir artırdım. üç ilmek birlikte kesiyorum. Bir artırdım. iki ilmek düz ördüm. beş ilmek ters örüyorum. iki ilmek düz ördüm. Bir artırdım. üç ilmek birlikte ördüm. Bir artırdım. iki ilmek düz ördüm. Kenar ilmeklerimi yine ters örüyorum. Arka yüzde ilmeklerimin tamamını ters örgü olarak örüyorum. Ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra beş ilmek ters ördüm. yedi ilmek düz.
beş ilmek ters, yedi ilmek düz, kenar ilmeğimle beraber altı ilmek ters ördüm. Arka yüzde hiçbir işlem yapmadan ilmeklerimin tamamını ters örgü olarak örerek bu sırayı tamamlıyorum. Ön yüzünde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra beş ilmek ters ördüm. yedi ilmek düz örüyorum. beş ilmek ters, yedi ilmek düz. Kenar ilmeğimle beraber altı ilmek ters örerek sırayı tamamladım. Arka yüzde hiçbir işlem yapmadan ilmeklerimin tamamını ters örgü olarak örüyorum. Toplamda on sıra ördüm. Modelimiz on sıra tekrarından oluşuyor. Böylece bir model bitirmiş oldum. Modeli bir kere daha sizlere göstermek istiyorum. Çok fazla ilerlemeyeceğim. Sadece birinci sıramızı bir kere daha hatırlayalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra beş ilmek ters ördüm. Bir artırdım. iki ilmek ters. üç ilmek birlikte ördüm. iki ilmek ters, bir ilmek artırdım, beş ilmek ters, bir ilmek arttırdım, iki ilmek ters, üç ilmek birlikte ördüm, iki ilmek ters, bir arttırdım. Kenar ilmeği ile birlikte altı ilmek ters ördüm. Modelimizi böylece birinci sırasını kurduk. Arka yüzde hiçbir işlem yapmadan sadece ters örgü olarak örüyoruz. Videomun sonuna geldim. Umarım sizler için de faydalı bir anlatım olmuştur. Bu aşamaya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın.